Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar Ozan'la birlikte efsane bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere karşımızda 5 tane hamburger, 5 tane cheeseburger var. Ozan da öyle. Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk Emrecan.
Arkadaşlar şimdi baştan söylüyoruz. Canınız çekiyorsa bu videoyu lütfen izlemeyin. Mesela ben bu videoyu izleyince canım hayvan gibi çekmiş olacak. O yüzden sizi baştan uyarıyoruz ve mideniz bulantısı varsa, yani mide bulantısı varsa, baş ağrısı varsa direkt çıkmalarını öneriyoruz değil mi şimdiden?
Kalp krizi.
Evet, kalp krizi geçirebilirsiniz arkadaşlar çünkü Ozan'dan değişik sesler çıkabilir birazdan.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi Ozan kardeşim, iddialı mısın?
Kanka şeyi yap.
Ağzından <laughs> hamburger çıktı.
Krononu. <laughs> Ay patates var.
Arkadaşlar like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Krona. Oğlum canım çekiyor ya hadi.
Like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kronometreyi ben tutuyorum. Bak bu tamam.
Güzel.
Şimdi Ozan kardeşim, hayır bu öndekiler bitecek, ilk bitiren kazanır.
Tamam.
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 Yok tamam, öyle mi yapalım?
Bence kim kazanır? İlk önce yorumları yazsınlar.
Arkadaşlar aynen, şu an kim kazanır? Videoyu durdurun, yorumlara yazın kim kazanacak ama videoyu izlemeyin daha, değil mi? Tamam şimdi Ozan kardeşim hazır mısın?
Hazır.
3.
Onu çıkar bence. Böyle.
Yok ben karışma ona.
<laughs>
3 2 1.
Allah. O Allah sana.
Arkadaşlar arkada Furkan Ozan'ı güldürüyor.
Aa arkadaş ne biçim yiyorsun sen ya? İnsan gibi lan. <laughs>
Ay.
Köfte daha güzel.
Oha. Hı?
Oğlum ben ikincisini zor yedim lan.
Allah rızası için gitsin ya. Organ ya.
<laughs> Ben normal ben de yiyorum arasını ya.
Emrecan ölüyorum herhalde. Mide spamı geçiriyorum. Ya yeme.
Ben daha bir tane yemedim lan o zaman.
Hayır, ikinci benim, ikinci.
Önce ikinciye mi geçtin sen? Oha Emrecan hepsini yer lan. Ozan'ınkileri de şimdi kendininkini bitirir, Ozan'ınkine geçer.
Aman yavaş ya. Hı?
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapıyor?
Ha.
Oo.
Çok eğlenceli gidiyor, yaşasın.
Evet arkadaşlar, ikincideyim ben şu anda. <laughs>
Ben daha birincisini yeni bitirdim. Ha? Bu ne ya? Ay.
Ozan ben senden çok yerim lan, bu ne lan?
Hocam biz konuşamıyoruz doğal olarak, biliyorsunuz zaten. Anlıyorsunuzdur.
Arkadaşlar ben konuşurum. Şu anda Ozan hayvan gibi yiyor.
Olan mı?
Ozan hayvan gibi yiyemiyor pardon. Ozan senin yemen lazım lan. Şu göbüşün hakkını ver lan. Ben de arkada yiyorum. Ben de yarışıyorum onlarla arkadaşlar. Ben dördüncü değil.
Ha? İkinci bitti.
Yedi aynı hamburger patatesi.
Yok yok.
Patatesi yiyin lan biraz daha.
Bir mola verelim mi? Karnım tıkandı.
Evet tamam oğlum, bitiren hadi.
Arkadaşlar izleyin.
Yapma yapma.
Allah'ım Allah'ım sen görüyorsun bu kullarını.
Oo. Ay.
Oğlum manyak mısınız? Gösterme videoları.
Arkadaşlar biz kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıyı bununla yapıyoruz.
Ya yemen lazım Emrecan. Şundan bir tane alalım.
Emrecan bence yiyebilirsin.
Beynime gidiyor artık yemek. Nasıl yiyor ya? Oğlum senin midende <laughs> yer var mı amına koyayım?
Doğru sonra.
Yemin et.
Neyine koyayım?
Ama bak bu.
Hı? Yeni başladım.
Harbi mi? Oğlum ben çok yiyorum ama tıkanıyorum ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Ozan pes ettiğini açıkladı.
Yo. Ya daha yiyorum.
Ama ben kazandım. Evet arkadaşlar bir ufak mola verdik. Gerçekten çok kötü oldum. Şimdi ben 4 tane 4'e 4 kaldı arkadaşlar.
Emrecan
Ben de cheeseburgerler ve hamburger kaldı. Yani 3 tane cheeseburger, bir hamburger. Ozan da 2 cheeseburger ve 2 hamburger kaldı. Yavaş yavaş yiyeceğim. Ben daha demin çok kötü tıkandım. Hastalık geçirdim.
1, 2, 3. Benim içinde dereotu var ya.
Yok
Anlatacağım şimdi.
Şey.
yok yok.
Hı?
Yok.
Lan maydanoz mu?
Dereotu olsa ben var ya ölsem. Dereotu var lan.
Hı?
Nerede?
Hı?
Yok, turşu var, turşu.
Çünkü dereotuyla yapmış. Ama maydanozla da yapmış olabilir.
Turşu dereotu suyuna yatırmışlar.
Çok kötü.
Buradan hamburger markalarına sesleniyorum.
Hı.
İçeceklerin içine su koymayın, gözünü seveyim ya.
Allah canım doğuruyor ya.
İçeceklerin içine su koyuyorlar ya. Tadı madı yok ya.
Ne, ben su içiyorum herhalde.
Çıkar.
Lan maydanoz lan. Yok yok yok.
İnsan gibi yiyin lan.
Oğlum daha başlangıç lan Emrecan.
Yemin et.
Harbi yiyorum hadi.
Mal daha Ozan'da da çok yer vardır.
Bir yer daha açacağım herhalde.
Akşam yemeği olsa var ya seni affetmezdim.
Ozan şu an sağ memesi neydi bunları? <laughs>
Ay çok.
Geri
Oğlum
Allah rızası için.
Vallahi midem bulandı.
Sıkandın mı? Oh yeah, come on.
Hani başlamış lan.
Hı?
Yeni başlamıştı.
<laughs> Her başlangıç yeni bir bitiştir.
Bakayım.
Barbekü açarsan başlarım.
Aç. Arkadaşlar 7 tane yedim. 7,5 tane pardon. O zaman Allah üzerimize kusma cezalı.
Uzuyordum vallahi çarpsın uzuyordum.
Ah mama.
Anne.
Mama.
Önce kaç tane yedin sen?
7.
Hadi lan oradan.
Allah 3 tane kaldı. 2,5 tane kaldı bende.
Şimdi
O şu an bu videoyu izleyince nasıl canım acıkacak biliyor musun?
Cam ses.
Allah çarpsın herkesin midesi bulanacak.
Yemeğer. Arkadaşlar şu anda Ozan.
Şerefsiz diyor kıskanıyorum kıskanıyorum diyen kimdi lan?
Ne?
Oğlum Allah çarpsın çok kıskandım biliyor musun bunu?
Niye?
Ya bebe hiç senin gibi bağırttırmadan kalkıyor. Ha, ama yok.
Yalan atma.
Yokuşta en az 5 kere arabaya çarptıydık.
Ha?
Yokuş yok mu şuradaki?
El yokuş da var ya.
Bu arada yokuşa kalkmıyor.
Oğlum direkt çekiyorum direkt gidiyor arkaya ya.
Ben nasıl kalktım ama?
Ozan'la bizim maceramızı anlat.
Diğer arabalarla bak.
<laughs> Oğlum sen bilmiyorsun.
Lan. Ne?
Dün çıktık ya biz.
Hı.
Oğlum yokuşta durdu Emre.
Ben şöyle ama yokuş.
<laughs>
Allah aşkına dik 90 derece.
Şöyle bir şey.
Araba geliyor.
Arabalar geliyor, bu arabaya yer var. Allah rızası için durmayayım dedi. Durdu. Oradan araba geliyor, sola dönecek. Solda da araba diyor ki <laughs> bu gidemiyor, kalkamıyor. Gittikçe iyice geriye gidiyor. <laughs> Adam geçemedi, sonra dedi ki abi ben park edeceğim.
Adam geçiyor abi çıkıyor fark ediyor.
<laughs> Abi çekin ben park edeceğim.
Ama öyle bir geri kaydı ki araba.
<laughs> Sonra da abi araba kalkmıyor. Adama bakarak abi araba kalkmıyor diyor.
Öyle park et abi, ben park edeceğim bastım dedi ya.
Oğlum bak Fiorino'da falan mesela debriyajdan çektiğin zaman öne doğru atıyor ya.
Evet o çünkü benzinli.
Bunda atmıyor.
O benzinlilerde öyle olur çünkü.
Bunda atmıyor.
Arkadaşlar size bir hikayemizi anlatalım. Keloğlan varmış ölmüş. Doydun mu? İşte şimdi kombo zamanı.
Allah çarpsın de. <laughs> Ananı satayım.
Evet arkadaşlar daha demin Ozan maalesef ki dışkısını dışarıya verdi. Çok kötü bir şey oldu. En büyük ceza zaten bu oldu. Cezalı bir şey yapamayacağız maalesef. Gerçekten şu an çok kötüyüz ama like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.